Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Ve hepinizi çok seviyorum. Geneldir biliyorsun, Aralık'tayız. Allah'ın izniyle hepiniz için niyetlendik ve bu fincanı bakmaya çalışıyoruz. Ve iki bin yirmi beş arkadaşlar sizin için bakıyoruz. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin herkese. Ve herkese var işinden bir şey. Ve buradan takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Alma verme dengesidir arkadaşlar. Ve bir de destek verin. Kendimi yalnız hissetmeyeyim. Sizin için yorumlama başlıyorum. Fincanınızı size gösterdiğim gibi. Sen birisini siz bekliyorsunuz. Bir ses yok. Ve bir sanki bir rüzgar gibi birisini bekliyorsun ama ve sanki bir değişmesi olmuş, başkası hayatına girmiş ve iki kişi de birbirini çok sevmişler. Bir de sağlam bir sevgi var. Bazı şeyleri sanki akışına bırakmış. Yani dediniz bu doğru bir kişidir. Bu bana geri gelecek ama bir şey oldu ki sırtını döndü. Bu erkek birkaçı sergilendi. Beni bıraktı. Bir de gamsız biriydi. Boşuna bekledim. Sanki gitmiş öyle. Bir sanki bir durumlar oldu. Yani bunlar da size söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir de çok da değer verdiğin bir erkeğe sanki geçmişte ayrılmışsınız. Yeni bir hayatınızdan bir başlangıç başkası kişiyle sanki bir e, ilişki yeniden başlarsın. E, bununla sevgi bitmediniz ve sabır ettiniz, beklendiniz. Gene bir sonuç e, varacaksınız arkadaşlar. Yani Yani bir erkek sizi sevdi, siz de sevdiniz, doğru. Ama aklınızdan bir evlenmek, bir adım atmak geçiyor. Ve biraz sıkıntıları var bu erkeğin sanki. Yani biri bana bu sevdiğim kişi geri gelir mi, gelmez mi düşünüyorsun. Acaba ne olacak düşünüyorsun ki. Bir de koşa koşa biri size gelecek. Yani aile düzeni bazı şeyler eksiktir yani. Ya aile kabul olmuyor ya da kabul etmiyor bir ailenizden biri. Adamın sevgisi var. Ailesi kabul etmiyor. Onun için izin veremedi. Ama iz, yani aileyi ikna edecek.
Yani gene de ve bir de bir erkek var ayrı, hiç kimseyi düşünmüyor, kendini tek düşünüyor. Yani bir aile düzeni kurmak istemeyen biri daha var. Yani bir e, sanki bir hanımefendiyle sevgili olalım ama bir e, niyeti hiç evliliğe yoktur canım. Yani bir sevdiğin kişi, gerçek sevdiğiniz tekrar sanki sizden vazgeçemiyor gibi. Bir de bir kadının sanki yüzü gülüyor. Bir de birbirinizi inanmak, çok inanıyorsunuz ve inanacaksınız da. Çok da biliyorsun bir balık var, bereket var, ağacınız güzel bir yuva kuracaksınız. Bir de bir bir e, anahtar var. Bu anahtar bir kapıyı açmak, bir evlilik yapmak ya da bir evliliğe gitmek gibi bir durum da var. Canım. Mükemmel bir sonunuz olacağını göster gibi. Ve sanki bir kişiyle galip gelmişsin, bir de sanki kıtlığa düşmüş gibi, bir de ama e, sanki bu kişiye evlidir ya da başkası hayatından olabilir canım. Ve sevdiğini biliyorsun, değer verdiğini de size biliyor. Ama sanki bundan vazgeçmelisin canım. Bir de sanki bir e, doğru bir karakter bir bayan ama bir erkek de sanki daldan dala koşuyor canım. Yani bir kafa karışık. Ama biri size ilan edecek aşkınızı, bir de yani bir çok seviyorsun ama güvenemiyorsun nedense. Bir güvensizlik var. Bir güvensizlik var. Biliyorsun. Yani bir erkeği seviyorsunuz ama bu erkek de seviyor ama bu erkek güvensizlik yaşıyor. Çünkü başına bir olay gelmiş, güvensizlik yaşamış, ya aldatılmış ya boşanmış gibi bir noktada güvensizlik yaşıyor. Onun için böyle bir evlilik yani evlenemiyor. Ama ayrı bir yerden de temiz bir sevgi sevmiş ama bir ayrılık olmuş biliyorsun. Sevdiğin kişiyle bir iletişiminiz olacak mı? Daha fazla bekleyecek miyim? Gibi ilişkiniz bir kapanıyor. Artık bitti yani yeni bir kapı sizin önünüzde olabilir canım. Yani ne yapacak bilmiyorsun ve aklın ve mantığın arasından bir sıkışmış gibi bir çatışma, bir tartışma, yani bir mücadele veriyorsun. Sanki uzak duruyor ve yaşadığın kalp kırıklığı üçüncü kişiler arada sizi çok böyle bir kötü bir enerji oluyor.
Sizden sanki siz bir uzaklık düşünüyorsun artık biliyorsun. Ama sizi düşünüyor ama bir ortaya çıkarmıyor. Yani bazı niyetler var ama bu e, sanki bir duygusu değişiyor. Bir gün iyidir, iki gün kötüdür. Siz buna alışık değilsiniz. Bu ilişkiden dönüşler, hesaplaşma, bir de net konuşma, yüzleşme olacak dengeler oluşmadan yani bir iletişim de olması ile denge olacak. Biri böyledir, şöyledir, biri değişik olmuyor. Şu an bir şeyin peşindesiniz, koşuyorsunuz. Artık bir karar ne olursan olsun bir tecrübe olmuş önünüzde ve iki, üç, dört haftalık içinden bir hareketli bir hayatınız olacak görünüyor. Sevdiğiniz kişi aniden bir kopuş var, beklenmeden bir şekilde olmuş. Sanki biliyordun zaten ne mal olduğunu. Şu an mantık ve duygular arasında bir ikisi yani bir aniden bir de, yani bir ayrılık olmuş. Bu ayrılık da yani hiçbir şey ortada yoksa bu adam başınıza ne getirmişse aynı başına gelecek. Hayat kırığını yaşayacak. Seni düşürdüğün durumlardan daha beter olacak. Yani sonra da size gelecek, kapını çalacak ve sizden özür dileyecek. Yani senin duygularınla oynamış. Gözyaşlarını akmış, sebep olmuş. Onun yüzünden insanlara karşı güvensizlik yaşıyorsun. Artık güvenemiyorsun kimseye. Diyorsun ki herkes böyledir. Halbuki herkes öyle değil. Bazı kişiler öyle oluyor. İstesen istemezsen bazı kişiler öyle kötü huylu olabiliyor canım. Ve gelecekten kaygılı ve düşünceli bir aynı başıma gelirsen bir korkular içindesin. Yani ve o kendisi seni düşürdü bu durum gibi. Ama bunlar başına gele, gelecek ve geldiği zaman da seni düşünecek gibi bir pişmanlıkta yaşayacak. Arkadaşlar iki numaram orada da ulaşmak isteyenler bana ulaşabilir. Biliyorsun. Birisine berdua etmişsin ama berduanız tutmuş. Yani bir de o e, artık o duruma düşecek ki kendisi diyecek. Valla bunun vebalinde bu başıma geldi. Çünkü ben haksızlık yaptım, ben şunu yaptım, bunu yaptım. Hepsi kafasından geçiyor. Ama buradan Allah'ın izniyle İçin kapanmış ve düşüncelerin artmış ve hanen temizdir. Ve bir de iyi niyetli olduğunu görüyoruz. Ve bu kişi yani çok da güzel görünüyor. Çünkü sen Allah'a havale etmişsin. Önce berda etmişsin, sonra demişsin ya Rabbim ben e, benden bir şey yok. Allah biliyor, Allah'a havale etmiş gibi. Bazı konular var, biraz durum, durumlar var, için kabarmış, sıkıntılar var. Bunlardan kurtulacaksınız canım ve kısmetleriniz artacak ve sizin iyiliğinizi düşünmeyen başarılı olamazlar. Çünkü çok kişi e, sizin iyiliğinizi istemiyor. Bu da bir durumdur. Nedense bazı kişiler öyle, herkes bir olamaz arkadaşlar. Biliyorsun canım. Yani bir de o e, stres ve üzüntü size oluyor canım. Bir de böyle oluyor canım. Biliyorsun arkadaşlar. Bir de bir göz, bir nazar var hane içinden ve bir de ama sanki yorgunluk, bitkinlik, bir yolunuz var, bir telefon haberiniz var. İki müjdeli haber arka arka size gelebilir ve işle alakalı bir durum olabilir. Sevdiğin kişiyle de alakalı bir kapı var. Bir de baktığı zaman yani iki kişinin konuşması olacak ve bu iki kişinin önü açıktır. Bir e, sanki yolunuz açacak ve iki bin yirmi altıda çok mutluluk olur. Size uğurlu gelebilir arkadaşlar. Çok da güzel olur canım. Aşırı kendine sıkıntı yapmışsın ama birli vakitten atarsın, net atlatıyorsun. Rahatlama oluyor. Kafandaki huzursuzluklar bitecek, sıkıntılar bir bir gidecek gibi. Güzel bir haber alıyorsun. Sevinçten ağlayacaksın, mutlu da olacaksın canım. Ayrıldık olduğun bir kişiden e, haber beklendiğin kişi birliği vadeden size haber geliyor. Bir ay, bir gün, bir hafta. Yani o sıkıntılar bitiyor. Şimdi tabağınıza da bakalım. Ee, bir bakalım ne çıkacak. Onu da dökü, döktük, kusura bakmayın. Arkadaşlar elimde değildi, birden böyle döküldü. Görüyorsun, sıkıntılar hep top kalıyor. Nedense umarım bitecek, rahatlama olur. Sizden görüyorsunuz. Aydınlık demiş de şili şahidir. Yani dökülen bir şey aydınlık, mutluluk olur. Biliyorsun.
Bir de yavaş yavaş ilerliyorsun bir çaba içinden. Ayın dördü ya da yirmi dört güzel bir bir mutluluk bir haber olacak sizden canım. Bir de kapalı kapılar açılıyor. Bu sıkıntı yaşadın. Aydınlığa çıkmak istiyorsun. Çıkacaksın ve her şeyi yaşayacaksın. Sıkıntıdan kurtulacaksın. Bir de sanki sev yani çok sevmişsin ama ayrılmışsınız arkadaşlar. Bir durumun içine girmiş gibi. Ama bir vade içinden bir aklındaki kişi özür dilemu, özür dileyecek, iletişim kuracak, geri size gelecek arkadaşlar. Yani biri seni hasadından çatlıyor. Kıskançlık bir bayan. Ama bu kadın yüzünden gülüyor, arkandan değişik. Bunu dikkatli ol. Saçını arkadan bazı bağlıyor ve istiyor sanki siz bu evini terk etsin ya da yuvanı terk etsin ya da eşini terk etsin, onun bir derdi var canım. Yani gibi biliyorsun. Acaba diyorsun ki bu bayan beni unuttum mu ya da terk ettim mi? Bu bayan bir baskı altındadır.